Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Undertale garip oynuyoruz. Bu Undertale garip, Undertale alakalı bir oyun.
Kanka puanı toplamaya devam etmeliyim.
Yani mesela böyle Sans, Papyrus falan var işte, görüyorsunuz.
Şakir, sende fazla kanka puanı var mı?
Bakayım.
Ben bu oyunu biraz oynadım. Kaç kupayım bilmiyorum. seksen üç kupaymışım. İyi.
İyi misin Şakir? Komik düştü.
Evet, ben bunu ama ben bunu çok açmak istiyorum bak.
Umarım yerine bir şey olmamıştır.
Şunu çok aç, çok açmak istiyorum.
E, iyiyim Necati abi. Bence de komik düştüm.
Önceki davranışım için özür dilerim.
Çok açmak istiyorum ama seksen üç kupada olduğum için açamıyorum.
Ee, özür dilerim.
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
<clears throat>
Ha gayret Necati abi.
Oo, özür dilerim.
Neyse.
Kankalandınız. Necati abi, daha fazla kanka puanı toplamak istiyorsan açıklamadaki linke tıkla.
Bir de geri maçı izleyelim. Yani maç dediğim savaş.
Oradan ne yapman gerektiğini öğrenebilirsin.
Bakın gördüğünüz gibi.
Yeteri kanka puanı topladım ama durmayacağım.
Ne? Bir dakika.
Çünkü kanka olmayı çok sevdim.
Tamam.
Necati abi, harika bir kanka oldun ve işte kankanamen. Siz de arkadaşlarınıza karşı nazik davranarak iyi bir kanka olabilirsiniz. Zorba olma, kanka ol.
Bu arada arkadaşlar Kral Şakir izliyorum. Sorgulamayın.
Gumball'ın muhteşem dünyasında herkesi çok seviyorum. Richard, Nicole, Anais, Penny, Darwin ve tabii ki Gumball. Gumball'ı seviyoruz her gün akşamüstü altıda Cartoon Network'te.
Canavar, canavar kazandı.
Sağlık sigortası Sigortam Net'ten alınır. Bunu çocuklar bile bilir.
altı yüz altmış iki kupa arkadaşlar.
Ne? Siz de tamamlayıcı sağlık sigortanızı avantajlı fiyatlarla Sigortam Net'ten yaptırın, kafanız net olsun.
Bakın. Şu adam altı yüz altmış iki kupa. Şu Alex J R Jump Ant.
Sigortam Net.
Bu hafta BİM'de Senna elli inç Frameless Ultra H D Google T V on bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Senna elli beş inç Frameless Ultra H D Google T V on iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Aga be, aga be, aga be, aga be.
Kahraman olmaya hazır mısın? Excalibur, oyunda güç budur.
Şimdi bu Sans'ı yenmemiz lazım. Yenersek wins gelir.
Bu hafta BİM'de T C L elli beş inç dört K Ultra H D Google T V on yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. T C L elli sekiz inç dört K Ultra H D Google T V on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira.
Şu elindeki bıçakla bir vurursak var ya. Cana aha bak gördüğünüz gibi hayvan gibi indi.
Bir yere kazandık.
Golden Goat devam sütü, otuz beş yılı aşkın süredir D G C tarafından Yeni Zelanda'da kendi çiftliklerinde yetiştirdiği keçilerin sütünden üretilir. Golden Goat, Türkiye'de en çok tercih edilen keçi devam sütüdür.
seksen dört kupayız. İyi. Son altı kupa. Şu kara, şu sandığı. Şu sandığı açmak için altı kupa kaldı.
Hay yaşa kızım.
Lan. Neyse.
Herkes yerine. Kral Şakir başlıyor.
Bu da iyi. Yani iyi bu da. Ben bunu yememiz zor olacak.
İşte burası da bizim garaj.
Lan?
İki araba veya on beş zürafa sığabiliyor.
Ben bunu bilmiyordum.
Hı?
Bak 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 bak.
İyi de niye garaja zürafa koyalım ki? Salona sığmıyorlar ki.
O fotoğraf ne la?
Merhaba, ben on beş numaralı zürafa. Niye buradayım ben de bilmiyorum.
Aa, bu kim? Siyah beyaz olduğuna göre eski bir fotoğraf olmalı. O benim anneannem. Gençliğinde çok atletikmiş. Bu fotoğraf bin dokuz yüz otuz yılından. Koşu yarışında birinci olmuş. Hmm, çok garip. Peyami dedem de sürekli bin dokuz yüz otuz koşu yarışması birincisiyim der bize. Ah ah anneanneciğim. Kim bilir şimdi nerede koşup bizi izliyordur.
Sizi izlemiyorum. Ayrıca birinci benim. Peyami falan değil.
Ha? Siz Peyami dedemi tanıyor musunuz?
Tanıyor muyum? Tanıyor muyum?
Evet, tanıyor musunuz diye sordum. Zaman kazanmaya çalışıyorsunuz galiba.
Ha, yok. Koşu bandından duyamadım da. Hın hın hın. Başım şişti sesten.
Ben kız!
Peyami?
Onun adı Peyami Dede bir kere.
Necati abi, o dedemiz olduğu için dede diyoruz.
Ya bu çok zor ya.
Aa, ben sizin soyadınızı dede zannediyordum.
Mis, bir tane daha mis.
Peyami Dede, Şakir çocuk, Cafer evlat gibi.
Hadi hadi yenilmeyeceğiz, yenilmeyeceğiz.
Çocuklara birinci benim diyormuşsun.
Yenilmeyeceğiz.
Peyami, senin hafıza gitmiş.
Yenilmeyeceğiz.
Hatırlamıyorsun galiba.
Ben dün ne yediğimi bile hatırlıyorum. Zeytinyağlı fasulye, biraz ıspanak, tatlı olarak da kaplumbağa yemi.
İyi o zaman.
İyi.
Ee, biz neyi tartışıyorduk?
bin dokuz yüz otuz yılında katıldığımız yarışta hangimizin birinci olduğunu.
Ben oldum.
Hayır, ben oldum.
Benim dedem en hızlı bir kere. Koşu yarışında çok iyidir.
Ya öldük ya.
Kaplumbağalar yavaş olur. Benim anneannem daha hızlı.
Asıl benim dedem en hızlı.
Ha? Senin deden nerede ki?
Çok hızlı koştuğu için bir koşu bakkala gitti. Gelir şimdi.
E madem öyle yeni koşu yarışı düzenleyelim. O zaman öğreniriz kim daha hızlıymış.
Öldük ya. Neyse.
Anlaştık.
Bu da benim elim.
Şuradan izleyek var.
Bizim parmaklarımız çok küçükmüş.
Kaç kişiyiz?
Yeni fark ettim.
Beş.
Ölç bakalım hızımı.
Oo, yüz kilometreye üç saniyede çıktı. Roket bu roket.
Sadece bu adam kaldı.
Muhteşem bir arabaymış bu. Alıyorum. Kırmızı renklisini gazeteye sarar mısınız?
Hacker'a benziyor.
Harika. Üç milyon rica edeyim.
Bozuk para kabul ediyor musunuz?
Ne saçmalıyorsun?
Bozuk param sizi bozdu galiba. Ben gidiyorum.
Benim hızımı ölç, benim. Yarışma için hazırlıklı olmalıyım.
Tamam dede, ben bakıyorum. Üç, iki, bir, başla. Başla. Hadi dedeciğim, başlasana.
Başla. Koş.
Bize bir şey anlatmaya çalışıyor.
Çok zor.
Sırtını dinliyorum. Bu tıkıcı sıkı diyor. Sizde sırt var. Peyami Bey dikkat edin yediklerinize.
Hırs. Azim. Disiplin.
Ha? Kim geliyor?
Bilmem. Öylesine vuruyorum davula.
Ben geldim, ben geldim.
Ha? Fisu! İşte aradığımız disiplinli koç.
Bitsin artık ya.
Burada soruları ben sorarım. Çabuk söyle, pazartesi mi yoğurt mu?
Beş.
Doğru yanlış, yat yere beş şınav.
Ama yarışacak olan Peyami Dede.
Öyle desenize, siz merak etmeyin. Peyami dededen bir şampiyon çıkaracağım.
Benden ne çıkaracak?
Güvercin ve balon, aç ağzını. Siz rakibin çalışma stilini öğrenip bana rapor vereceksiniz. Hadi durma durma.
Baş üstüne komutanım.
Baş üstüne komutanım.
Evet başlıyor.
Hıa!
Sen oradaki çabuk bambu diye bağır. Ne alaka? Sen pandasın, çabuk. Bambu. Tamam, devam et.
Beni iyi izle Şakir. İyi bir ajan olabilmek için öğrenmen gereken çok şey var.
Necati abi her şeyi anladım da ben neden çöp kovasıyım?
Çal olabilmek için sahada en az on yıl deneyimin olması lazım. Yoksa çok tehlikeli. Yaprak falan dökebilirsin.
İkinci çalı kostümüne paran yetmedi değil mi?
Detaylarda boğulma. Dikkatini topla.
Aylin annesi gitti bile. Ne dikkati?
Topla dedim. Topla, topla, topla.
Ne Necati, senin yüzünden arabayı çarptım.
Necati yok. Konuşan çalayım ben. Yerimiz belli oldu Şakir. Çabuk çöp kovası gibi davran.
Beş mi?
Yani ne yapmalıyım?
Damn.
Sen çöp kovasısın. Büyük düşün. Büyük çöpleri, bakkal boyları.
Arkadaş ben birazdan yani videoyu kapatacağım.
Kaçıyoruz yani.
O yüzden bir, biraz bir, biraz kısa olabilir. Yani kusura bakmayın.
Yetmez mi bu kadar antrenman?
İyi de daha yeni başlıyoruz.
Sırf buraya on kilometre yol geldik ama.
Otobüs geldi on kilometreyi.
Duracak butonuna da ben bastım.
Şakir, Şakir. Durum raporu istiyorum. Ha? Şakir?
Durum raporu. Dede yoruldu. Gazetesini okuyacak.
Necati abi orada mısınız?
Ben üç top dondurma istiyorum.
Neli olsun beyefendi?
Bol külahlı olsun. Külahında bol koy.
Necati abi.
He, doğru, affedersin. Çocuğa da iki top kaşıklı dondurma. Dervişinden ver.
Bizim bir görevimiz vardı sanki. Dikkatimiz yine dağıldı.
Dersin ki iyi bir ajan olmanın
Neyse ben yayını kapatıyorum. Görüşürüz.